Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Biz sizlerle gurur duyuyoruz. Biz bu Deva kadrosuyla gurur duyuyoruz. Bu ne güzel coşku böyle. Bu ne güzel heyecan. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böylesine güçlü bir kadroyla, böylesine güzel bir kadroyla beraber olduğum için Allah'a şükrediyorum. Türkiye'nin dört bir köşesinden bizlerle beraber olan bütün Deva kadrolarına Ankara'ya, başkentimize hoş geldiniz diyorum. Bugün bu etkinlik vesilesiyle bizlerle beraber olan sivil toplum kuruluşlarımızın, siyasi partilerin, meslek örgütlerinin tüm temsilcilerine, basın mensuplarına hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, dışarıda hava soğuk ama salonda sizlerin sıcaklığı hepimize iyi geliyor. Sağ olun. Değerli arkadaşlarım, Hepsini, hepsini konuşacağız arkadaşlar, hepsini. Hepsini konuşacağız inşallah. Hepsini. Değerli arkadaşlarım, bakın şimdi sizlerle bir hikaye paylaşmak istiyorum. Ama şöyle bir iki dakika bana bir sabredin, bir hikayeyi tamamlayayım, olur mu? Ahmet, seninle görüşeceğiz sonra. Değerli arkadaşlarım, Hindistan'da meşhur Taç Mahal'in hikayesini bilir misiniz? Bilmeyenler vardır, bir anlatayım. Bakın, Babür İmparatoru, Babür İmparatoru Şah Cihan çok sevdiği eşi Mümtaz Mahal'i kaybetmiş. Çok üzülmüş. Eşinin mezarının olduğu yere güzel bir türbe yaptırmak istemiş. En iyi mimarları, ülkedeki en iyi malzemeleri, taşları getirtmiş. Minareler, kubbeler yükseldikçe, yapının azameti belirlemeye başladıkça Şah mest olmuş. Kendinden geçmiş. Bu koskoca anıtın uğruna yapıldığı mezar ise küçücük kalmış anıtın yanında. Ben gidip gördüm ha. Onun için bilerek anlatıyorum. Şah bu anıtı ne için yaptırdığını unutacak kadar kendisini kaybetmiş. Yapı gittikçe büyümüş ama Şah bir türlü tatmin olmuyor. Mezarın üstüne daha fazla sütun, daha büyük bahçeler yaptırmış. Ancak Şah'ın içine sinmeyen, ahengini bozan bir şey varmış bütün bu tabloda. Bir gün bu kubbelerden birinin üzerine çıkmış, şöyle aşağıya doğru bakmış. Ve uğruna bu heybetli binayı, anıtı inşa ettiği eşinin küçücük kalmış mezarını görmüş. Heyecanla işte buldum demiş. Ahengi bozan şeyi buldum. Atın bunu buradan demiş. Rivayet odur ki mezarı kaldırmak istemiş. İşte bu aslında değerli arkadaşlar sadece Şah Cihan'ın değil Erdoğan'ın hikayesi. Şimdi, şimdi nasıl, nasıl diyeceksiniz değil mi? Nasıl? Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Bu, bu, Arkadaşlar, bizim kültürümüzde vurmak yok. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Seçim günü damlaya damgayı vuracağız. Yapacağımız bu. O kadar. Zaten, zaten hep beraber dam, damlanın altındaki, o devanın logosunun altındaki boşluğa evet mührümüzü, tercih mührümüzü öyle bir vuracağız ki Beştepe'nin duvarları zaten şöyle bir titreyecek. Onu biliyoruz. Bu Şah Cihan'ın hikayesini şimdi Erdoğan'ın hikayesini biraz sonra bağlayacağım. Değerli arkadaşlarım, bugün tam yedi bin sekiz yüz yirmi beş gün oldu. yirmi bir yıl, beş ay, iki gün. Evet, ben siyasete adım attığım ilk günden itibaren dile koya yedi bin sekiz yüz yirmi beş gün oldu. otuz dört yaşında ülkesinin yarınlarını dert eden bir genç olarak siyasete girdim. doksanlı yılların hukuksuzluğundan nefes alamıyorduk. Askeri vesayet iliklerimize dek giriyordu. Ve ekonominin diplerde olduğu günler de o günler. Yıl iki bin bir. Bu ülkenin bir vatandaşı olarak kendimi mecbur hissettim. Bu ülkenin bu kadar büyük problemleri varken gelen davete, ısrarlı gelen davete hayır diyemedim. Tüm bunlara karşı çıkan, hak ve özgürlükleri esas alan bir anlayışla yola çıktık. Demokrasiyi ve hukukun üstünlüğünü esas alan bir program yazmaya başladık. İnsan odaklı, sosyal politikaları rekabetçi bakış açısıyla meczeden bir parti programında yazdık. Ve evet, AK Parti'nin kurucu üyesi olarak ben siyasete ilk adımımı attım. En genç bakan bendim. Ekonominin tüm yükünü, önceki hükümetlerin yıllarca biriktirdiği o yükü sırtımda hissettim. Yüklendim. Ardından Hazine Bakanı ile beraber Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi oldum. Yeri geldi günde iki ülkeye gittim. Her gün sabahın üçüne dördüne kadar çalıştım. Gecenin ikisine randevu veriyorduk insanlara. Gündüz ikide geliyorlardı. Ya ikide randevu mu olur mu diye. Biz dedik, biz diyorduk gece iki o. Böyle çalıştık. Böyle çalıştık.
Arkadaşlarımla beraber, iyi bir ekiple beraber ülkemizi dar boğazdan çıkartmak için canla başla didindik. Yanımda her zaman yetkin isimlerle, liyakatlı, dürüst ve deneyimli bir ekiple hareket ettim. Asla hiçbir dönemde yolu yalnız yürümedim. Hep bir ekibin içinde olduğum, takımın içinde oldum. Her konuda istişare heyetleri kurduk. Her kararı alırken beraberce her şeyi detaylarıyla konuştuk. Mutlaka istişare yaptık. Dışişleri Bakanlığı yaptım. Doğru hedefler, doğru isimler ve doğru politikalarla ülkemizin itibarını ve gücünü artıran bir diplomasi ekibinin de başında bulundum. Hatırlayın o günlerdeki Bakanlar Kurulu'nu. Hatırlayın meclis başkanlarını. Her kimlikten, her yetkinlik alanından insanların eşitlik içinde her şeyi özgürce tartıştığı bir Bakanlar Kurulu vardı. Türkiye Büyük Millet Meclisi gerçek bir istişare organı gibi çalışıyordu. Her şey açıkça konuşuluyordu. Kimseye sus denmiyordu. Kimseye söylediğinden ötürü bir yaptırım gelmiyordu. Her şey özgürce tartıştığımız, istişare edebildiğimiz bir ortamda ülkemize tarihi başarılarla dolu bir dönem yaşattık. O dönemi beraberce ülke olarak yaşadık. Bir dönem bu ülkede güzel şeyler oldu. Unutmuyoruz o günleri. Evet, ekonomiyi hepiniz biliyorsunuz, hatırlıyorsunuz. İki büyük krizi, iki bin iki ve iki bin dokuz ekonomik krizlerini çözen ekibin başında oldum. Ama aynı zamanda her alanda reformlar yapan, sayısız reformlar yapan bir takımın parçasıydım. Bu sayede fert fert, birey birey zenginleştik. Şöyleydi, böyleydi diyenlere bakmayın siz. Rakamlar ortada. Doğruya doğru, eğriye eğri diyeceğiz. Hakkı sahibine teslim edeceğiz. iki bin ikiden iki bin on üçe milli gelirimiz yaklaşık üç kat arttı arkadaşlar.